Yine şöyle bir soru geliyor bazen, diyorlar ki hocam ben her yıl kendi adıma kesiyorum, bu yıl eşimin adına kurban kesebilir miyim sorusu geliyor. Değerli kardeşlerim, İslam dininde şöyle bir durum söz konusu. Yani İslam dini bir hüküm için, insanı vücub için, yani vacip olması adına bir hüküm için mal varlığı ayrılığı esası kabul eder. Yani burada kim zenginse o kesmesi gerekiyor. Eğer benim maddi durumum yerindeyse, benim vücubiyet şartlarını dahil eden bir maddi nisap miktarına ulaşan bir maddiyetim varsa ben kesmem gerekiyor. Ama benim yok böyle bir durumum, o zaman eşimin varsa eşim kesmesi gerekiyor. Yani burada kimin maddi imkanı varsa o kesecek. Ama tabii şunu da unutmayalım ki erkek kurbanı kestiğinde o kurbanın sevabına aynı şekilde eşi de ortak oluyor, çocukları da ortak oluyor. Çünkü zaten o erkek diğerleriyle bakmakla yükümlü olduğu için. Yine ek olarak şunu söyleyelim. Erkek de zengin, kadın da zengin. Yani ikisinin de ayrı ayrı maddi imkanları varsa, örneğin kadının altınları vardır, 80 lira mı geçiyordur. Erkeğin de maddi imkanı vardır veya kadının da parası olabilir. Böyle bir durumda ikisi de ayrı ayrı kesmek zorunda zaten. Vücubiyet ikisini de kapsıyor. Yani bir tane keselim ikimiz yerine geçsin, böyle bir şey söz konusu değil. Bu sebeple değerli kardeşlerim, hatta hatta buluğ çağına ermiş çocukların zenginlik durumu dahi söz konusuysa o zaman o çocuğun da, yani buluğ çağına ermiş kimsenin de kurban kesmesi vacip oluyor. Tabii ki tekrar söylüyoruz, bu maddi imkan yerindeyse, 80 gram altına sahipse, bu da günümüzde 70-80 bin lira civarı bir para yapıyor değerli kardeşlerim. Şafii mezhebinde şurada bir ayrım söz konusu, onu da söyleyelim. Aile reisi kurbanı kestiği zaman diğerlerinin yerine de geçiyor ve bu sünnet-i kifaye aynı zamanda bu şekilde anlatılıyor Şafii mezhebinde. Başka bir soru geldi şöyle değerli kardeşlerim. Yolcu bir kimse kurban kesmesi gerekiyor mu? Yani ben kendi evimden 90 kilometre ileride ve 15 günden az bir süre kalmaya gittiğim yerde kurban kesmem gerekir mi gerekmez mi? Böyle bir durum. Seferilik değerli kardeşlerim, İmam-ı Azam'ın görüşüne göre biliyorsunuz kurban kesmek gerekmiyor seferilik durumunda. Mukim olma şartı var ama kişi kurbanını ikamet ettiği yerde kesebileceği gibi bayramda gittiği yerde de kesebilir. Yani ben bayramda geldim, burada kestim, bir de gidip evimde mukim olduğum yerde kesmem gerekiyor mu diye bir şey söz konusu değil. Bir defa kesilmesi o ibadetin yerine getirilmesi açısından yeterlidir değerli kardeşlerim. Yine kurban kesim vakti ne zaman başlar, ne zaman biter? Bu soruya özellikle kurban kesim vaktinin Bayram namazı kılınan yerlerde, yani bunlar köy, büyük köyler, küçük köylerde dahi belki kılınmayabiliyor. Büyük köyler, ilçeler, iller, bayram namazı kılınan yerlerde bayram namazı kılındıktan sonra kurban kesilmesi gerekiyor. Ama bayram namazı kılınmayan yerler, küçük yerler, mezra dediğimiz yerlerde de sabah vakti, fecir vakti girmesi itibariyle kurban kesilmeye başlanabiliyor. Ne zamana kadar devam ediyor? İmam-ı Azam'ın görüşüne göre 3. günün akşamına kadar kesebiliyor. Ama İmam Şafii burada 4. günü de kesilmesini uygun görmüş. Ama biz dediğimiz gibi bizim İmam-ı Azam'ın görüşü üzerine 3. günü dahil kurban kesilmesi akşamına kadar uygun görülüyor. Kurban keserken dikkat etmemiz gereken bazı hususlar var. Bunları da söyleyelim değerli kardeşlerim. Özellikle usulüne göre bir kesim yapabilmek için şartlar var. Bunların özellikle hayvanın yemek ve nefes borusuyla iki damarından en az birinin kesilmesi gerekiyor. Yani bu esnada da hayvan çırpınırken kanının komple boşalmış olması da gerekiyor. Yine hayvanın canı çıkmadan gövdesinden başının ayrılması uygun değil değerli kardeşlerim. Dikkat etmek gerekiyor bu konuya. Kurban hayvanına eziyet edilmemesi gerekiyor. Bıçağın ehil tarafından, iyi bir bilen bir kimse tarafından bıçağın da bilelenmiş bir şekilde hayvana eziyet edilmeden olması gerekiyor. Yine özellikle çevre temizliğine dikkat edilmemiz gerektiğini kitabımızda geçiyor. Ve bir hayvanın kesilirken diğer hayvanın da bunu görmesinin olmaması, yani buna da dikkat edilmesi gerektiği kitabımızda geçiyor değerli kardeşlerim. Yine Allah'ın ismi anıldı veya unutuldu gibi sorular soruluyor. Bununla alakalı şöyle bir bilgi var. Kurban keserken Allah'ın ismi anılması gerekiyor. Besmele çekilmesi gerekiyor. Ama bir kimse bunu unutarak yaptığı zaman, unutarak besmeleyi terk ettiği zaman herhangi bir mahsur yok. Ama bile bile, kasten, amden bir kişi terk ettiği zaman değerli kardeşlerim, o hayvanın eti yenmiyor, o hayvan leş hükmüne giriyor değerli kardeşlerim. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şafii mezhebine göre tabii ki kasten çekilmese dahi o hayvanın eti yenebiliyor. Kurban kesilirken 3 defa zaten bunları biliyoruz ama tekrar babından zihnimizde kalsın inşallah. Bismillah Allahu Ekber sözünün söylenmesi yeterlidir. Haricinde değerli kardeşlerim, eğer biz kesmiyor isek kesecek kimseye vekalet vermemiz gerekiyor. Bunları da bilelim inşallah.
Şunu da söyleyelim, kurban hayvan elektrik veya narkozla bayıltılarak kesilebilir mi? Asıl olan bu değildir. Böyle olmaması gerekiyor. Varsayalım böyle bir durum söz konusu. Hayvan ölmemişse kesilmesi uygundur. Ama hayvan ölmüşse o et artık murdar olmuş olur değerli kardeşlerim. Kurban kestikten sonra herhangi bir namaz var mıdır sorusuna herhangi bir namaz yoktur. Ama şükür adına iki rekat namaz kılınabilir. Bu da tavsiye edilen bir durum değerli kardeşlerim. Yine kurban eti nasıl değerlendirilmelidir sorusu var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in tavsiyesi bizlere kurban etinin üç bölüme ayrılması tavsiye ediliyor. Bir bölümü kurban kesemeyen yoksul kimselere verilmesi, dağıtılması. İkinci bir bölümü akrabaya, tanıdıklara, komşulara hediye babından da olabilir veya ziyarete gittiğimizde onlara ikram edilmek adına da olabilir. Bu şekilde verilmesi. Üçüncü bölümde, üçüncü parçayı da evde ailemizle, çoluğumuz, çocuğumuzla beraber yemek üzere ayrılması tavsiye ediliyor. Bunu unutmayalım ki bu yaptığımız, dağıttığımız şeylerin tamamı hayır olarak hanemize yazılıyor. Ama ne zaman ki biz bu etleri derin dondurucularda, no frostlarda diyelim, yani biriktirdiğimiz zaman o zaman biz değerli kardeşlerim büyük bir mükafatı kaçırmışız demektir. Bunlara da dikkat edelim. Hatta geçen gün bir kasap anlatıyor. Aradan 10 ay geçmesine rağmen diyor, adam buzluktaki kurban etini bana çektirmeye getirmiştir diyor. Yani bu kadar eti saklamaya gerek yok ki değerli kardeşlerim. Bir Müslümanın da faydalı olması için eti dağıtmak en güzel, en faziletli olan ibadettir kurban günlerinde inşallah. Kurban derisi konusunda şöyle bir bilgi var. Kurban derisi biliyorsunuz bir kimse kurbanı kesti diye ona ücret karşılığı verilmez. Satılmaz aynı zamanda. Bir fakire verebiliriz, bir hayır kurumuna verebiliriz. Bunlardaki bunu da yine faziletini elde etmek amacıyla yapabiliriz. Veya evde kendimiz kullanmak için namazlık yapabiliriz. Veya benzer ev eşyası için satılmamak kaydıyla kendi işimize yarayacak eşya tarzında kullanabiliriz. Bunlar da kitabımızda geçen bilgiler. Değerli kardeşlerim, başka bir soruya gelecek olursak, kurban hayvanının nereleri yenmez diye bir soru var. Özellikle kitabımız açıklamış. Kanları kesinlikle yenmez. Önleri, bezeleri, idrar torbaları ve yumurtalıkları bizim mezhebimize göre bunların yenmesi tahrimen mekruhtur değerli kardeşlerim. Yani harama yakın bir hüküm taşır. Bizim bundan uzak durmamız gerekiyor. Ama Şafii mezhebinde, Maliki ve Şafii mezhebinde eti yenen hayvanların yumurtalarını yemekte caiz olduğu söyleniyor. Kurbanın yenmeyen parçalarını toprağa gömmek gerekiyor. Eğer çevre kirlenmeyecekse de kedi köpek gibi hayvanları da vermemiz uygun olabileceği kitabımızda yazıyor değerli kardeşlerim.
Kurban kesmek yerine, yani ben kurban kesmeden bu parayı bir fakire versem kurban ibadetin yerine gelir mi diye bir soru var. Değerli kardeşlerim, şunu unutmayalım. Her ibadetin yapılış şekilleri farklıdır. Kurban ibadetinin de yapılış şekli bir hayvanın koyun, keçi, deve, sığır cinsinden olan hayvanların kurban Allah yolunda, Allah'a yakınlık adına kurban edilmesiyle gerçekleşen bir ibadettir. Bu sebeple bir kimse kurban parasını bir fakire vermiş olsa o kurban yerine geçmez. O sadece bir sadaka olur. O zaman bu kimsenin üzerinden kurban ibadeti düşmemiş olur, borçlu olur bu kimse. Bunu da unutmayalım inşallah. Yani bu iki ibadeti, sadakayı ve kurban ibadetini de birbirine karıştırmamamız gerekiyor. Bir de şöyle bir durum var. Kurban bayramı günlerinde kurban kesilmeden önce bazen büyüklerimizden duymuşuzdur. Bir şey yemeyin, içmeyin, oruç tutun gibi bir sözler var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Zilhicce ayı girdiğinde ilk 10 gün oruçla geçirmiş. 9 günü biliyorsunuz şu anda içerisinde bulunduğumuz günü kapsayan zaman dilimleri. Şu an hacıların Arafat'a çıktığı zaman dilimleri. 10. gün orucu şöyle tutmuş Efendimiz. Kurban etiyle, yani sabah erkenden kurban kesiliyor ve kurban etiyle orucu açmak kaydıyla böyle bir oruç tutmuş. Bu da müstahaptır aynı zamanda, bunu unutmayalım. Ama eğer biz kendimiz evde kesmiyorsak, gidip bir yerlere kestiriyorsak ve günümüzün kalabalıklığını da düşündüğümüz takdirde bu zaman dilimi akşama kadar beklemek gibi bir durum söz konusu oluşturuyorsa, o zaman o kimse o akşama kadar oruç tutması haramdır değerli kardeşlerim. Çünkü bayram günlerinde oruç tutmak tahrimen mekruhtur. Harama yakın hüküm verilmiştir. Bunlara da dikkat edelim inşallah. Yine bizim halkın arasında yapılan yanlış bir durumdan bahsedeceğim. O da kurban kesildiği zaman kanını alıp da alınlarına sürülme meselesi var değerli kardeşlerim. Bizim böyle bir adetle, dinimizde böyle bir şey söz konusu değil. Aslında bu bizim Müslümanların örf ve adetine de yanlış ve ters bir durum. Bu bize başka kültürlerden gelen bir uygulamadır. Biz bu uygulamadan uzak durmamız gerekiyor inşallah. Şöyle bugün de bana soru soruldu bununla alakalı, sizlerin de bilgisi olsun diye açıklayalım. Bir kimsenin babası vefat etmiş, annesi vefat etmiş veya yakınları vefat etmiş. Diyor ki hocam ben diyor bunlara kurban kesebilir miyim? Yani ölü kurbanı diye bir şey var mı? Değerli kardeşlerim, bir kimse vefat ettiği an o kimsenin üzerinden vacibiyet, farziyet ve diğer hükümler düşmüştür.
Artık o kimsenin üzerinde böyle bir durum söz konusu değildir. Ama varsayalım ben kendi adıma bir kurban kesiyorum ve diyorum ki bundan hasıl olan sevabı anneme, babama veya ölmüşüme göndermek istiyorum dediğim takdirde bu durum olabilir, mahsuru yoktur. Ama dediğimiz gibi ölen kimsenin ardından bu şunun adına kesiliyor diyerek kurban kesilmez. Böyle ibadet yoktur. Şöyle bir durumu söylemişler ayrıyeten alimler, demişler ki varsayalım bir kimse ölmeden önce babası dedi ki evladına, oğlum benim bir tane kurban borcum var, kesmemiştim, bir kurban borcum var. Ben ölürsem eğer bu kurbanımı kesin diye vasiyet etmişse veya böyle bir borç söz konusuysa o kimsenin miraslarından bu kurban kesilebilir. Ama dediğimiz gibi haricinde hiçbir şekilde ölü adına kurban kesilmiyor. Yine bazen şöyle bir soru geliyor. Peygamberimiz adına kurban kesmek istiyorlar. Değerli kardeşlerim, böyle bir uygulama yoktur. Ancak dediğimiz gibi kestiğiniz kurbanların sevabını Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme de gönderebilirsiniz. Bunda herhangi bir mahsur yoktur. Abdestsiz kurban kesilebilir mi? Kesilebilir. Bir ibadet hükmü, yani abdestle alakalı bağlantılı bir ibadet hükmü taşımadığı için abdestsiz kurban da kesilebilir. Ama fazilet olanı abdestli olmaktır. Bunu da unutmayalım inşallah. Peki Müslüman olmayan bir kimsenin kestiği kurbanın eti yenir mi? Değerli kardeşlerim, başta söylemiştik, kurban için Müslümanlık şartı vardır. Yani siz kestiğiniz, kesmeseniz, kestirdiğiniz kimseyi, kasabın Müslüman olmasına dikkat etmek zorundasınız. Eğer Müslüman değilse, akıl sahibi değilse, temyiz gücüne sahip değilse, bunların kestiği kurban helal değildir, eti yenmez. Maalesef bu kurban olmamış oluyor. Kredi kartıyla kurban alınabilir mi? Faize girmediği müddetçe kurban alınıp kesilebilir. Veya parasını sonra ödemek üzere kurban alınabilir mi? Şu an param yok. Dedim ki satıcıya, şu an param yok, bir ay sonra, 2 ay sonra vereyim dedim. Herhangi bir mahsur yok. Yine bu şekilde kurban alınıp kesilebilir. Peki bir insanın gayrimeşru bir kazancı var. Yani helal olmayan şekilde bir elde ettiği bir kazanç var. Bundan dolayı bir insan kurban kesse, değerli kardeşlerim, gayrimeşru kazanç kendi malı sayılmıyor İslam dininde. Bir kimsenin kendi malı sayılmadığı için dolayısıyla böyle bir parayla da kurban kesmek uygun değildir. Az önce ek olarak söyleyelim, kredi <clears throat> çekip kurban ibadeti yapılabilir mi? Kesinlikle böyle bir ibadet yapılamaz. Çünkü kredi faizdir, haramdır, Allah'ın yasakladığı bir şeydir. Bundan dolayı faizle yapılan gayrimeşru olarak da düşünülebilir. Bu sebeple uygun değildir. Yapıldı, kurban geçerli midir? Allah katında bilemeyiz tabii ki artık ama faizin bir cezası olduğunu bilelim inşallah.
Bir kimse bir kimseye bir para hediye etmiş olsa, bir oğlu babasına veya baba oğluna para hediye etmiş olsa, bu kimse bu parayla kurban kesebilir mi sorusuna karşılık artık o para kendisine aittir o kimsenin. İsterse kurban da kesebilir, isterse o kimse başka bir şeye de harcayabilir. Bu kimse kendi malı olduğu için değerli kardeşlerim yetki kendine aittir, istediğini yapabilir. Bir kimse kurban günlerinde ihmal sebebiyle, yani unutmuş veya ihmal etmiş, kurban kesmemiş. Bu kimse ne yapması gerekiyor? Bu kimse kitabımızda geçen kurban günlerinde kaçırmışsa, kesememişse, unutmuşsa vesaire bu bedeli fakirlere verecek ama unutmayacak ki kendi borcundan dolayı Allah'a asi geldiğinden dolayı tevbe istiğfar etmesi gerektiği kitabımızda geçiyor değerli kardeşlerim. Biz kurban kesemiyorduk. Vekalet olarak birine kurban vermiştik. Öğrendik ki kurban günleri içerisinde o adam kurban kesmemiş. Biz vekalet vermiştik. Parayı o adama vermiştik. O adam kurbanı kesmemiş. Öğrendik. Eğer bu şey şart bayram günleri içerisinde söz konusuysa bizim yeni bir kurbanlık alıp kesmemiz gerekiyor. O parayı da o adamdan geri almamız gerekiyor. Ama kurban günleri geçtiyse artık yapacak bir şey yok. O insan borçlu olacak ve verdiğimiz kimsenin mesuliyet altında olacak inşallah değerli kardeşlerim. Bir kurban, bir koyun, bir keçi sadece bir kişi tarafından kesilebilir ama inek veya benzeri deve de olabilir. Bunlar 7 kişiye kadar kesilebilir değerli kardeşlerim. Ama şunu unutmayalım, <clears throat> 7 kişi veya 5 kişi girildi. Bu ortak olan kimselerin aynı amaç taşıması gerekiyor. Hepsi Allah rızası için yapması gerekiyor. Hepsi ibadet niyetiyle taşıması gerekiyor. Yani ben çoluk çocuğum mahrum kalmasın diye kurban kesersem veya insanlar kesmedi demesinler diye gösteriş, sum'a dediğimiz şeylerden dolayı yaparsam bu değerli kardeşlerim dikkat edilmesi gereken bir konu. Bundan uzak durmamız gerekiyor. İnsan ortak olduğu kişinin niyetini bilmesi gerekiyor inşallah. Şunu söylüyorum, bitiriyorum inşallah değerli kardeşlerim. Kurban bayramı bitti. Hemen aklımıza şu sözler geliyor. Ne aldınız? Kaç kilo çıktı? Ne kadar et çıktı? Veya nasıl oldu? Koyun mu iyi, deve, dana mı iyi gibi şeklinde sorular bizim ihlasımıza zarar verir. Biz gücümüzce, maddiyatımızca bir kurban aldık, kestik, etini fakirlere dağıttık. Rabbim inşallah kabul etsin deyip bu konuyu kapatmamız gerekiyor. Tüm geçmişlerimiz ruhu için, hastalarımızın şifası için, ibadetlerimizin ve duamızın kabulü için El Fatiha.